Evet, merhaba arkadaşlar. Bugün matematik dersi yapacağız ve matematik dersinde küp konusunu işleyeceğiz. Küplerden küpün açınımı ve birim küpler vardı. Biz bunları ne yapacağız arkadaşlar? Ayrıntılarıyla öğreneceğiz. Evet, küpün açınımı konusu. Şimdi küp neydi çocuklar biliyorsunuz? 6 tane kareden oluşan bir geometrik cisimdi. Geometrik şekil değil, geometrik cisim. Ne zaman geometrik cisim olur? 3 boyutlu olduğu zaman, en, boy ve yükseklik olduğu zaman geometrik cisim olur arkadaşlar. Bakın bu bir geometrik cisimdir küp. Bir silindir düşünün, geometrik cisimdir. Üçgen prizma geometrik cisimdir. Ama kare, üçgen, daire bunlar tek başına nedir? Geometrik şekildir. Evet, bir küpün 11 tane açınımı vardır demiş. Açınımda bir sırada en fazla 4 tane yüz bulunur. Açınımda birinci sırada yüzler arasında boşluk olmamalıdır. Bu kuralları arkadaşlar. Bunları şöyle düşünmenizi tavsiye ederim. Şimdi ben bu 11 tane açınımla alakalı 9 tane açınımını tespit etmiştim araştırıp. İsterseniz onu sizinle paylaşayım. Siz onları ne yapın? Evde matematik defterinizi açın, oraya çizin ve öğrenmeye çalışın. Haydi açalım bakalım. Evet, şöyle yapalım. İşte burada. Arkadaşlar bunlar açınımı verilen küpler. Matematik defterinize bu şekilde yapın. Bakın bu şekilde toplandığı zaman küp olabilir. Bu şekil kapandığında küp haline gelebilir. Bu da gelir. Bunlar, şunlar, şunlar hepsi gelebilir. Burada dikkatinizi çekmek istediğim bir husus var. Bakın kapak kısımları birisi şeklin sol tarafında, birisi sağ tarafında. Bakın bu da solda, bu sağda. Şu tanıma uymuyor, onu geçelim. Burada da yine solda ve sağında var. Solda sağda var. Genelde arkadaşlar böyle sollu sağlı olduğu zamanlarda küpler kapandığı zaman küp halini alabiliyor. Diğer tanıma uymayanlarda da bu şekillere bakarak hafızanıza kodlayabilirsiniz. Bunlar da yine kapandığı zaman küp haline gelebiliyor. Bunları size izletmek istiyorum. Birkaç tane var elimde. Onlara bir bakalım. Siz bunları deftere çizin. Ben de bakayım. Evet. Bakın mesela nasıl küp haline geliyor. Şimdi onları bulalım.
Evet, görüyorsunuz değil mi? Bu şekilde küp haline geldi mesela. Başka bir şekle bakalım. Bakalım bu küp haline gelecek mi? Evet, çizdiğimiz şekiller arasında olduğu için gelecek. İşte oldu. Başka bir açınım daha inceleyelim mi? Evet. İşte bu da oldu. Evet. Bu şekilde açınımları görmüş oldunuz. Şimdi devam edelim. Bakın burada açınımları yazmış. Farklı hallerde. Aşağıdaki açınımlardan küp oluşturabilecek olanlara tik işareti koyalım demiş. Mesela bakalım. Bakın çizimin solunda ve sağında varsa olur demiştik. Çizimin solunda var, sağında var mı bir şey? Yok. Hep aynı tarafa koymuş. Bu kapanırsa küp oluşturmaz. Bu da arkadaşlar 1, 2, 3, 4 tane koymuş. 5. burada, 6. da sağ tarafta olsaydı kapanırdı ama olmadığı için 100 sayısını fazla vermiş yanlış yerde. O yüzden olmadı. Bu hatırlarsanız şekillerden bu kapandığında küp oluyordu. Hafızanızda bunları ezberleseniz iyi olur. Yine aynı soru tipi. Bu olur mu? Şeklin solunda ve sağında var. Olur. Bu olur mu arkadaşlar? Bence olmaz. Çünkü birbirini karşılamayan yüzler var çocuklar. Böyle bir şekil ben size de çizdirmemiştim. Buraya bakalım. 1, 2, 3, 4, 5 tane yüzey var. Bize en az 6 tane yüzey lazım. Olmaz o yüzden. Bu da yine aynı yönde vermiş. Yine olmuyor. Bunları eşleştirelim demiş. Şimdi eşleştirmede ne neyin karşısına gelir? Bunu şöyle kısaca anlatalım çocuklar. Bakın mavi yüzeyle mavi yüzey karşılıklı olur. Ondan sonra bu yüzeyle şu üçüncü yüzey karşılıklı olur. Şununla da şu karşılıklı olur.
Veya şuradan anlatayım. <clears throat> Bakın arkadaşlar, bununla üçüncü parçamız karşılıklı. İkinci ile de dördüncü parça karşılıklı olur. Şu kulaklar, yandaki kulaklar da yine karşılıklı olacaktır. Bunları da eşleştirdiğimiz zaman şöyle küçültelim. Evet. Bu şekilde eşleştirebilirsiniz. Bu da bununla eş. Şu da şununla eş. Duraklatıp incelersiniz. Biz de küp açınımları çizelim demiş. Bakalım. Çizimler çizmiştik zaten biz sizinle. Bunlar da yine farklı farklı küp açınımları. Eş küpler konusuna bakalım. Birim küplerden oluşturulan yapılardaki küpleri sayarken önce plan oluşturmalıyız. Az önceki açınımlar zaten birer plan gibiydi değil mi? Planda yapının her sütununda bulunan küp sayısı yazılır. Planı oluştururken yapının altında ve arkasında kalan küplere dikkat etmeliyiz. İşte şu gördüğünüz küp aynı kesme şekere benziyor. Bu bir tane birim küp. Evet, şimdi ne yapmış? Birinci sütun, ikinci sütun, üçüncü sütun, dördüncü sütun diye adlandırmış ki daha rahat ifade edebilirsiniz diye. Evet, bu karşıdan görünümü bu şekilde. Sütun, birinci sütunda ne var? Planına baktığımız zaman iki tane var. Bu da üstten görünüm olacak değil mi? Buna tepeden baktığınızı düşünün. L şeklinde olur. Bakın L şeklinde, ters L şeklinde yapmış. Birinci sütunda kaç tane var? İki tane var. Peki hemen birinci sütunun yanında ikinci sütunda kaç tane vardı? 2. O zaman buraya ne yapacağım? 2 yapacağım. Altına doğru geldiğiniz zaman yine ikişer tane birim küpten oluşmuş. Bu planlaması, bu da projesi görünümü arkadaşlar. Aşağıdaki yapıların kaç eş küpten oluştuklarını altlarına yazalım demiş. Arkadaşlar bunun yöntemi şöyledir. Az önceki planı gördünüz. Siz de bu şekilde hafızanızda planını yapacaksınız. Birinci sütunda kaç tane küp var? 2. İkinci sütunda 2. 2, 2 diye bu şekilde üstüne yazarsanız garantili yöntemdir. Sonuç çıkar. Sayalım. 2, 4, 6, 8, 10, 12 tane küp varmış arkadaşlar. Şurada açalım. Buna bakalım.
Birinci sütunda 2, ikinci sütunda, üçüncü sütun, dördüncü sütun diye bu şekilde bulundukları sütunlardaki küp sayılarını yazıyoruz. Peki burada kaç tane var? Bir tane burada var. Bir tane de burada var. Hadi toplayalım. 2, 4, 6, 8, 10, 12, 13, 14 tane ne varmış? Küp varmış arkadaşlar. Yine burayı sayalım arkadaşlar. 3, 6, 9, 12, 15 tane de burada varmış. Bunu sayalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 6, önde 2 tane var. 8, 2 tane burada var. 10, bir tane burada, 11 tane eş küp olarak buluruz. Buna bakalım. Bu kolay zaten, tek katlı. 2, 3 daha 5, 2 daha 7, 2 daha 9 olarak buluruz. Bunun da cevabı bakalım neymiş? 10'muş çocuklar. Duraklatıp sayınız. Aynı soru tipi. Bu da siz sayın bakalım kaç tane bulacaksınız? Bunu sayın. Duraklatıp. Şimdi bunu duraklatıp sayın çocuklar. Evet. Şimdi bunu duraklatıp sayıyorsunuz. Umarım doğru yapmışsınızdır. Aşağıdaki örneğe bakarak verilen yapılarla aynı sayıda yeni yapılar çizelim demiş. Aynı sayıdan küplerle bakın farklı farklı modeller oluşturmak mümkünmüş. Aşağıda çizilmiş olan yapıların kaç eş küpten oluştuğunu bularak eşleştirelim demiş arkadaşlar. Evet. Şimdi burada sayalım. Üstüne yazıyorduk. 2, 2. Ne oldu? 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14 taneymiş. Demek ki buraya ne yazacağım ben? A yazacağım. Burada kaç tane var? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7'ymiş. Bakın buraya da ne yazacağım? 7 tane olduğu için B şıkkını yazıyorum. Şuraya geçiyorum. 1, 2, 3, 4. Burada 2 tane var. 1, 2, 2 daha 4. 1 daha 5, 1 daha 6 olarak buluyorum. Ve burada da burası 3 katlı, şurası 4 katlı, burada 3 katlı olduğu için 3, 3 daha 6, 4 daha 10 olarak cevabımızı bulmuş oluruz. Aşağıda çizilmiş yapıların kaç eş küpten oluştuğunu bularak eşleştirelim demiş. Bunu siz yapıyorsunuz. Videoyu duraklatıyorsunuz.
Evet, cevaplarınızı alalım. İnşallah doğru yapmışsınızdır. Geçtik. Aşağıda verilen geometrik şekillerin ve kenarları isimlendirelim diye bir test galiba bu. Bakalım geometrik şekilleri ve kenarlarını isimlendirelim demiş. Bu neydi? RST üçgeni ya da RTS üçgeni diye. Bakın 6 tane var. Nasıl oluyordu bunun kısa yolu? Bu köşeden başlayıp saat yönünde ya da saat yönünün tersine doğru iki tane isimlendirme olur. T köşesinden de aynı yöntemle iki isim de buradan gelir. S köşesinden de aynı yöntemle iki tane isim buradan gelir ki 6 tane cevap ne olur? 2, 4, 6 tane farklı isim olur. Aynı şekilde dikdörtgen ve kare incelediğimiz zaman cevaplarınızı alabiliyorum. Evet, dikdörtgenden kaç tane isimlendirme çıkar? 2, 4, 6, 8 tane farklı isimlendirme olur. Gördüğünüz gibi. Yine aynı şekilde de karede de 2, 4, 6, 8 tane isimlendirme olacak. Onları inceleyin. Aşağıdaki üçgenlerin altlarına türlerini yazalım demiş. Arkadaşlar 2, 3, 4. Bütün kenarları farklıysa bu üçgenlere ne diyorduk biz? Çeşit kenar üçgen adını veriyorduk. Peki iki tane kenarı eşit ise bir kenarı farklıysa bu üçgenlere ne diyorduk? Aferin. Peki tüm kenarları eş ise adı üstünde eşkenar üçgen adını veriyoruz. Evet, bunu geçelim. Şu soruyu çözelim. Yukarıdaki dikdörtgenlerin isimlendirilmesiyle ilgili bilgilerden kaç tanesi doğrudur demiş. Bakalım K, T, C, M dikdörtgeni demiş. Kalemi alalım. Bu doğru. B, T demiş. Direkt B'den T'ye gitmiş. Olamaz öyle bir şey. L, S, Y, A demiş. S'den sonra Y'ye sen nasıl gidiyorsun? Bu da olmaz. M, B, L, A demiş. Bu olur. Demek ki cevabımız neymiş? 2'ymiş. Yukarıdaki karenin isimlendirilmesiyle ilgili hangisi yanlıştır demiş. A, B, C, D demiş. A, B, C, D olabilir saat yönünde. B, C, A, D demiş. B, C, A demiş. Bu kesinlikle olamaz. Zaten yanlış arıyorduk. Cevabımız buymuş. <clears throat> Yandaki yapı en az kaç birim küpten oluşmuştur demiş. Hadi sayalım. Birinci sütunda ne var? 2 tane. İkinci sütun, üçüncü sütun, dördüncü sütun. Ne oldu cevabımız? 8 olmuş oldu değil mi? 2, 4, 6, 8. Aşağıdakilerden hangisi dik üçgen, kare ve dikdörtgen şekillerinden birisini çizerken kullanılmaz demiş. Arkadaşlar dik üçgende neydi? Açımızın bir tanesinin dik olması gerekiyor değil mi? Bakın burada bir dik açı var. Bunu üçgene çevirdiğiniz zaman ne oldu? Bir dik üçgen oluşmuş oldu. Şimdi dik üçgen kullanırken hangisi kullanılmaz? Arkadaşlar dik üçgende biz bunu kullanabiliriz. Dik üçgende bunu kullanabilirim. Ya da şunu da kullanabilirim. Kare yaparken bu cetvellerin hepsini kullanırım. Dikdörtgende de zaten kare ile dikdörtgen birbirine benzediği için bu ürünleri yine kullanırım. Ama biz yuvarlak çizecek miyiz burada? Hayır. Yuvarlak çizmeyeceğimiz için pergeli kullanmam. Aşağıdaki üçgenlerden hangisi çeşit kenar üçgendir demiş. Çeşit kenar diyorsa evet tüm kenarları farklı olacakmış. Bakalım 4, 4, 3, 8, 6, 3. İşte farklı olanı bulduk galiba. Diğerleri ikizkenarlar, eşkenarlar var. Cevabımız neymiş? C şıkkıymış. Hangisi küpün açınımı değildir demiş. Duraklatıp siz cevabınızı verin. Arkadaşlar şeklin sağında ve solunda olacak demiştim. Aynı yönde olursa olmaz. Ama bu sıkıntı yok. Bu da olur. Bu da olur. Düzlem konusuna bir dahaki ders geçeceğiz. Şimdi ben diğer çalışmamızı açalım. Ne yapacaktık? Bir test çözecektik. Nerede o testler? İşte şurada. Evet. Önce öbür testi çözelim. Sonra buraya gelelim. Şekillerden hangisi bir küçük küpün açık hali olamaz demiş. Arkadaşlar küpün açık hali olur. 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 Bakın bu olmaz. Niye? Şurada şeklinizi defterdekini inceleyin. Bir tane daha sağa kaydırsaydı olurdu. Bu arada test uzun süre kullanmadığımız için donmuş, kusura bakmayın. Hemen onu yenileyelim sayfamızı. Şöyle kapatalım. Bunu da kapatalım. Evet, hata vermiş şu anda. Şöyle bir daha bir giriş yapalım çocuklar, kusura bakmayın. Buradan matematikten Eş küpleri buluyorum. Ve konu testini açıyorum. Cevabımız A dedik. İkinci soruya geçtik. Açınım verilen küp oluşturmak için şeklin hangi renkli yüzlerinin kenarlarını birleştirelim demiş. Şimdi kenarları birleşmesini istiyor. Kapattığınız zaman buradaki sarıyla bu turuncu ne olacak? Birleşmiş olacak değil mi? Kapattığınız zaman kenarları birbirine değmiş olacak ki cevabımız sarı ile turuncu olur. Diğer şıkları siz incelersiniz. Bu soruya bakalım. Hangisi açınım verilen küpün kapalı halidir demiş. Arkadaşlar planıyla kendisi birbirine benzemeli. Şimdi bakıyorum ben mesela A şıkkında ne demiş? Turuncuyla kırmızıyı komşu göstermiş. Turuncuyla kırmızı komşu mu burada? Değil. Morun altında kırmızı var demiş. Morun altında mı kırmızı? Morun üstünde mi? Evet. Demek ki morun üstünde olduğu için bu da hatalı olmuş oldu. Şuna bakalım. Sarının altında kırmızı, sarının altında kırmızı, sarının sağında mavi, sarının sağında mavi var mı planımızda? Var. Çok kolay değil mi? Cevap ne oluyor? C oluyor. Buna bakalım. Aşağıdakilerden hangisi verilen küpün açınımıdır? Hadi bunu siz çözün. Evet. Çocuklar sarı şeklin üstünde pembe olacakmış. Bakalım hangisinde sarının üstünde pembe var? İşte sarının üstünde pembe olan burada. Sarının sağında mavi varmış. Zaten o şıkkı inceliyorsunuz. Sarının yanında da mavi. Planlama projesi tutuyor mu birbirini? Tutuyor. Demek ki cevap Denizli'ymiş. Yeni sorumuza bakalım. Yukarıda açınımı verilen küp kapatıldığında mavi boyalı yüzün karşısında hangisi olur? Karşılama sorusu, karşılıklı sorular çocuklar. Burada sarının karşısında mor, kırmızının karşısında bu turuncu diyelim buna, turuncu. Yeşilin sarısı karşısında da mavi olur arkadaşlar. Bir atlayıp karşılıklı yüzleri buluyorsunuz. Şimdi ne demiş? Mavinin karşısında kim var demiş. Mavinin karşısında ne var dedim az önce. Yeşil demiştim. Cevabımız yeşil olmuş oldu. Yukarıda açınımı verilen şekil kapatıldığında niçin bir küp oluşturmaz demiş. Bakalım bu şekilde olsaydı küp oluşturuyor mu? Evet. Şurada bir tane yüzey ne olmuş? Fazla verilmiş. 7 tane yüzey olmuş. Küpün kaç tane yüzeyi vardı? 6 tane yüzeyi vardı. O yüzden cevap C oldu. Açınımı verilen küp şeklindeki zar hangisidir? Hadi çözün bakalım.
Evet, şimdi ben çözeyim. Açınımı verilen küpe bakalım. Ne diyor? 1'in altında 4, sağında 5 olsun. 1'in altında 4, sağında 5 olsun diyor. Bu ne yapmış? Bu sağında 5'i istemiş. Burada solunda vermiş. Demek ki cevap A olamaz. 5'in altında 3 demiş. 5'in altında 3 var mı? Yok. 1'in altında 6, 1'in altında 4 var maalesef planda. Bu da olmaz. Ama D şıkkına baktığımız zaman olacak. 4'ün altında 6. Bakın 4'ün altında 6 var mı? Var. Peki 6'nın sağında 3 var mı? 6'nın sağında da 3 var. Planla projemiz birbirine uygun mu? Evet. Demek ki cevap Denizli'ymiş. Açınımı verilen şekillerden hangisiyle küp oluşturulabilir? Hadi çözün bakalım. Evet, bu kadar süre yeterli. Şimdi buna baktık. Şeklin bir tarafında var, bir tarafında yok. Zaten yanlış çizmiş. Bu olabilir mi? Olabilir. Şu bir tarafında yok. Eksik verilmiş. Bu da yine buradaki kareyi burada verse, altta verse olurdu. O yüzden cevap neymiş? Bursa'nın B'siymiş. Yukarıdaki şeklin bir küp oluşturması için kaç numaralı bölgeye bir yüz çizilmesi gerekir demiş. Hadi çözün bakalım. Evet, cevap neymiş arkadaşlar? Bakın T şeklinde verilmiş. Şurada gri renkli görüyor musunuz? Griden sonra bir tane daha kare gelebilirdi. Yani bir numaraya kare gelebilirdi. O zaman olurdu. Ve son sorumuz. Çözün bakalım hangisi küp oluşturmaz? Çözdünüz mü? Evet, şimdi bakalım. Bu küp oluşturur mu? Evet. Şeklin üstünde ve altında var. Bu da zaten oluşturur. Şunu bir durdurun. Ama bakın buraya. Bu kesinlikle oluşturur. Şekillerimizde çizmiştik. Bir de şuna bakın çocuklar. Dikdörtgenler var. Küpün içinde dikdörtgen olur mu? Olmaz. Bu şekil kapatıldığında kare prizma ortaya çıkar. Küp oluşmaz. O yüzden cevap neymiş? Ceyhan'ın C'siymiş. Şimdi hemen öbür testimi çözüp dersimi bitireceğim. Evet, sınavımızı açalım. Şeklin önden görünüşünü sormuş. Aşağıdakilerden hangisidir? Şu anda böyle buradan baktığınız zaman ne oldu? Bir diklik var. Yanlarda var. Sanki bakın şu açık yeşiller var ya. Açık yeşiller ne oluşturmuş? Böyle bir T şeklini oluşturmamış mı? İşte hangisinde var? Bursa'nın B'sinde var.
Yukarıdaki şekilde soru işaretiyle gösterilen bölümde kaç tane küp vardır demiş. Bakın size planını soruyor. Bakın birinci sütun, ikinci sütun, üçüncü sütun ve dördüncü sütun. Yani şurayı soruyor. Kaç katlı burası? Çocuklar iki katlı bir yer. Bakın bu birinci kat, bir tane daha üstüne vermiş. İkinci kat. Soru işareti ile ilgili yere kaç tane küp var demiş. Bu sefer de bize nereyi sormuş? En sondan bir öncekini mi sormuş arkadaşlar? Bakalım. Evet, 2, 1, 1 diye gidiyor. 2 diye gidiyor. 1 diye gidiyor. 3 diye gidiyor. Şurada bir yeri soruyor. Cevap ne olur? Şöyle bir düşünün bakalım. 3'ten sonra 2 katlı mı? Evet, burada 2 katlı bir yapı var. Şu arkasında bir yapı var. Onu ben göremedim. Herhalde 2 olsa gerek. Öbürüne bakalım. Şeklin önden görünüşünü sormuş. Yine açık renkli şekillere bakalım. Açık renkli şekli görüyorsunuz. Ortaya ne çıkmış olur? T şeklinde çıkıyor değil mi? Şöyle. O zaman cevabımız Bursa'nın B'siymiş. Öbürüne baktık. Yapıda en alt katta kaç tane eş küp var demiş. En alt kat. Bakın burası arkadaşlar. En alt katta 2, 4, 6, 8, 10 tane eş küp vardır. Yandaki yapı kaç birim küpten oluşmuştur? En altta 5. İkinci katta 4. Üçüncü katta 3. Son katta da 2 tane var. 5, 4 daha 9, 3 daha 12, 2 daha 14 tane küp varmış. Ve son bir tane daha çözelim şuradan. Şeklin önden görünüşü hangisidir demiş. Önden görünüşü. Yine baktığımız zaman şu açık renklere bakacaksınız. Bunlar bir düz çizgi halinde görünür. Bir de yana doğru gidiyor. Sanki L şeklindeymiş gibi görünür. Cevabımız C olacak. Yukarıdaki yapı kaç eş birim küpten yapılmıştır demiş. Sayalım. Kaleminizle yazıyorsunuz buralara 2, 4, 6, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14. Peki şurası kaç katlı? 14'ün üstüne. Bakın arkadaşlar burası 2 ise burası da 3 katlı olur. 14, 3 daha 17, 3 daha 20 olarak cevabımız A şıkkı olacak.
Kaç eş küpten oluşmuştur? 4, pardon 5, 3 daha 8, 1 daha 9 tane eş küpten oluşmuş. Yukarıdaki şekil kaç eş küpten oluşmuştur demiş. Sayalım. 2, 4, 6, 7, burası 3 katlı 10, 11, 12, 13 tane eş küpten oluşmuştur. Evet, dersimizi bitirdik arkadaşlar. Tekrar görüşmek üzere.